Herkese tekrar merhaba. Bu içerikte Kevin Hogan'ın Gizli İkna Teknikleri kitabından çıkardığım önemli notları sizlerle paylaşacağım. Birini bir şeylere ikna edebilmenin ön şartı, o kişinin ne yapabileceğini önceden kestirmeye çalışmaktır. Davranışlarımıza yön veren temel güdüler, canımızın yanmasına engel olmak ve mutluluğu elde etmektir. Elimizde var olan ve var olacak şeyleri diğer insanlar sayesinde elde ederiz. Gizli ikna önce zihinde başlar. Birini bir şeylere ikna edebilmek için onun duygularını, zihnindeki fikirleri tahmin etmek ve muhatabımızın verdiğimiz mesajı düşünmeden kabullenmesini sağlamak gerekir. Önerinin gücü ikna edilmek istenen kişinin algısını değiştirir. İnsanların düşünceleri uygun bir anda kullanılan doğru kelimelerle manipüle edilebilir. Bunu yapabilmenin en kolay yoluysa doğru soruyu bulup sormaktır. Alanında uzman ya da genel kabul görmüş kişilerden alıntı yapmak, insanların fikirlerini değiştirme olasılıklarını artırır. Eğer muhatap ikna olmuyorsa, yapılması gereken en mantıklı şey onun başka bir şeye odaklanmasını sağlamaktır. İnanmadığımız ve korktuğumuz şeylere direnir ve tepki veririz. Bunun için yapmamız gereken ilk şey, karşımızdaki kişide direnç oluşturabilecek düşünceyi ortaya çıkarmak olmalıdır. Karşı tarafın düşüncesini önce onayla. Değiştirmesini istediğin şeyi ifade etmesine engel ol. Çünkü insanlar söyledikleri şeyleri güvenilir olduklarını kanıtlamak için savunma refleksi gösterir. İnsanlar bir şeyden çekindiklerinde ve bir şeye inanmadıklarında o şeye karşı çıkma davranışı sergiler. sekiz adımda hedefimize nasıl ulaşırız? Öncelikle karşındaki kişinin sorunu nedir, onu belirle. Bu genellikle onun tekrar denemek istemediği bir şeydir. Teklif ettiğiniz şeyin reddi halinde sorunun büyüyerek süreceğini ima edin. Çözüm sunmadan evvel acıyı kullanın. Ne olsun isterdin sorusuyla daha iyi bir durum seçmelerini sağlayın. Seçtikleri durumun sonuçlarını söyletmeniz onlarda yeni bir düşünce biçimi oluşturur. Tercih edilen şeyle ilgili olarak muhatabınız duymak istediklerinizi söyleyecektir. Gerçek düşüncelerini söylemesini sağlamalısın. Satmak istediğiniz şeyin hedefinize yarar sağlayacağından emin olmalısınız. Muhatabınızı anlamaya çalışın, onu asla yargılamayın. Ona hatalı olduğunu söylerseniz onun direncini artırırsınız. Unutmayın, müşteri her zaman haklıdır. Hayır diyen birine nasıl evet dedirtebiliriz?
İnsanlar genellikle yaşadıkları kötü ve sıra dışı deneyimleri ve olayların sonuçlarını daha çok hatırlar. Bu sebeple muhatabınızın en son yaşadığı iyi anılarını hatırlamasını sağlayın. İnsanlar geleceği kestiremez ve bu belirsizlik hayır yanıtına yol açar. Seçimlerinin olası sonuçlarını gerçekçi bir biçimde göz önüne serin. Süreç çok güzel olsa da daima kötü son hatırlandığı için süreç içinde yaşanan olumlu şeyler ve tüm güzellikler çöpe gider. Omega stratejilerine giriş. Karşılıklı iyilik istemek etkilidir. Ancak burada zamanlama çok önemlidir. Muhatabınızın konuşmasına engel olmak başarısız olmanıza neden olur. Yapılması gereken doğru şey muhataba aşamalı talimatlar vermektir. Korku insanları harekete geçiren en güçlü duygudur. Kimse korkmak istemez. Korkuları aşamalı talimatlar şeklinde harekete geçirmelisin. İnsanlar pişmanlıkla yüz yüze geldiklerinde pişmanlıktan kurtarıcı eylemleri yapmayı seçer. Gizli gücün iyimser ve şüpheci insanlar karşısında kullanımı. Bir grup öğrenciye yapılan bir anket sonrası öğrenciler anket cevaplarına göre iyimser ve şüpheciler şeklinde ikiye ayrıldılar. Daha sonra bu iki grup dörde bölündü. Gruplara tanımadıkları yedi adayın klipleri izletildi. Bir gruba ilk klibe, üç gruba da son klibe dikkat edin dendi. Son üç grubun ikisine son klip öncesi Fiji ile ilgili pozitif video izletildi. Bir gruba pozitif, diğer gruba da negatif olabilecek şeyleri listeleyin dendi. Tüm deneklerden adayları eleştirmeleri istendi. Baştan eleştiri yapanlar karar verme aşamasında beğenme davranışı gösterdiler. İyimser insanların dirençleri tükenince direnişleri azalır. İnsanları değiştirmeye yönelik gizli stratejiler. İnsanlar sağlam kanıtlar sunsanız da inanmayı ve inançlarını duygusal şekilde savunmayı sürdürür. Seçenek takıntısı. Her seçim aslında bir kaybediştir. Seçimden sonra diğer seçenekler insana çekici gelmeye başlar. Bir şeyi aklımız ya da hayatımızdan çıkarmadığımız sürece o seçenekten vazgeçtiğimizde hayal kırıklığımız büyür. Kadın bir erkeği seçtiğinde diğeri gözünde değerlenir. İkna edici şeyler, deneysel etki, yavru köpek tuzağı. Satın alınacak şeye müşteri dokunmalı veya onu denemeli. Bir emlakçının evi gezdirdiği kimseye burada yaşamak sizde nasıl bir duygu yaratır sorusunun nedeni işte budur. Davranış kalıplarının hayal edilmesi. Davranış kalıplarının hayal edilmesi sözlü verilen talimat ve imajları kapsar.
Bir kişinin bir şeyi yaptığını hayal etmesi davranış ve fikirlerini değiştirir. Karşınızdaki kişiye ne kadar sık bir şeyi hayal ettirirseniz o kişinin tutumlarını değiştirme olasılığınız artar. Hayallerdeki kişi hayal eden kişinin kendisi olmalıdır. Gerçek deneyimlerimizle ilgili değerlendirmelerimizin etkisi en az üç gün sürer. Sayısal ve objektif veriler sunsanız da insanlar inançlarını değiştirmez. Peki bu durumun üstesinden nasıl gelebiliriz? Pratik ve teorik argümanlar. Neden? Bir olayın ya da durumun ortaya çıkmasına yol açan şeydir. Kişinin inancını sorgulamasını sağlamalısın. Yeni bir inancı kabul etmesini değil. İstatistik ve teorik bilgiler pratik hale gelmediği sürece insanların inançlarını değiştirmelerini sağlamaz. Bir şeyi unutmamız söylendiğinde o şey beynimize kazınır. Gerçek intihar notlarının sahte olanlardan ayırt edilmesiyle ilgili tahmin deneyinde başarılı olanlar başta başarılı olacaklarına inananlardı. İnsanlara bir şeyi düşünmesini söylemek o şeyi düşünme ihtimallerini artırır. İnsanlar inançlarını kanıtlayacak şeylerin peşine düşer. Aksi durumları görmezden gelir. Seçeneklerden her zaman sonuncuyu seçme eğilimi gösteririz. Seçeneklerin artması satışları azaltır. İnsanların söyledikleriyle yaptıkları çelişir. O yüzden sözlere değil, davranışlara göre pozisyon al. İnsanlar size ne düşündüğünü anlatmaz, sizin sunduğunuz şıklardan birini seçer. İnsanlara seçenek sunun. Sorunun nasıl sorulduğu yanıtları değiştirir. İnsanlara bir şey sorduğunuzda söyledikleri o anki duygu ve düşünceleridir. Verdikleri cevapların gelecek ya da geçmişle alakası yoktur. İnsanlar genellikle düşünmeden otomatik tepkiler verir. Bir şeyi seçtiğimizde ya da söylediğimizde kararlarımıza sadık kalmaya çalışırız. Tutarlılık yasası gereği inanç ve düşüncelerimizle çelişen şeyleri anında reddederiz. Ağzımızdan çıkan şeyi kabul edip sürdürme eğilimi sergileriz. Yoksa güvenilmez olduğumuz düşünülür. Kararlarını dolma kalemle yazıp araştırmacıya veren deneklerin yüzde yetmiş beşi kararlarına sadık kaldı. İnsanlara kararlarını mümkünse yazdırın. Hayır yanıtı alacağınız sorular sormayın. İkna taktikleri. Muhatabınızla uyum yakalayın. Onun hareketlerini taklit, ortak hoşlanılan şeyler gibi. Muhatabınızın ilgi alanını öğrenip o konu hakkında konuşun. Bu uyuma katkı sağlar. Kendimizi ilgi alanımıza giren konularda konuşurken rahat hissederiz. İnsanlar yeni tanıdıkları kişilere içini açmaz. Bu nedenle ortak bir nokta bulup ben de senin gibiyim, bana güvenebilirsin mesajı verin. İnsanlar kendilerine benzeyen insanlardan hoşlanır. Muhatapla senkronize olun, örneğin aynı hızda ve tonda konuşun. Davranışlarını taklit edin, onun sevdiği şeyleri sizin de sevdiğinizi ona sezdirin.
İnsanlar size inanmadığı sürece gerçekler gerçek sayılmaz. Ne anlattığınızı bilmedikleri sürece size inanmazlar. Sizi dinlemedikleri sürece ne anlattığınızı bilemezler. İlgilerini çekmediğiniz sürece sizi dinlemezler. Orijinal, yeni, farklı bir şey anlatmadığınız sürece ilgilerini çekemezsiniz. Gergin tonda olan birini neşelendirmeye çalışma. Bir süre sen de gergin ses tonu kullan, sonra neşelendirmeye geç. Soluk alıp verirken bile uyumu yakala, senkronize ol. Karşı taraf konuşurken başınızı arada bir aşağı yukarı sallayın. İkna girişimin olumsuz seyrediyorsa fiziksel eyleme geç. Fiziksel hareketlilik kişinin duygu durumunu da değiştirir. Uyumu yakaladığınızı test edin. Ses tonunuz değiştiğinde onun da değişiyor mu? Hareketlerinizi tekrarlıyor mu bakın. Ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz önemlidir. İnsanlara bir şey verdiğimizde onlar da buna karşılık vermek ister. Hata ve noksanlarınızı itiraf etmeniz karşıya güven verir. Paylaşımcı olmak size geri dönüş sağladığı gibi yakın ilişkiler de geliştirmiş olursunuz. Ortak bir düşman bulup karşısına birlikte çıkın. Ortak düşman insanları birbirine bağlar. Ona benzeyen, sayenizde fayda sağlamış birinin hikayesini anlatın. İnsanlar kendilerini hikayenin kahramanıyla özdeşleştirir. Samimi bir saygı size de saygı duyulmasını sağlar. İnsanlar saygıya açtır. Daha önce duyulmamış, şaşıracağı bir şeyler anlatın. İnsanlar hoş sürprizleri sever, satmak istediğiniz şeyi en son gösterin. Söz verdiğinizden daha fazlasını sunun. Alçak gönüllü olun, insanlara yeteri kadar şey sunun. Çünkü insanlar her zaman daha fazlasını ister. Net konuşun, daha sonra ayrıntıya girin. Bu sana birkaç bin liraya değil, bu sana iki bin beş yüz liraya mal olur gibi. Konuşulanları not almak işinizi kolaylaştırır. Hepimiz genelde aceleciyizdir çünkü hemen olsun isteriz. Kolay olsun çünkü tembeliz. İyi olsun çünkü en iyisine layığız. İkna girişiminizde insanların bu özelliklerini aklınızda tutun. Takım elbise alan kişiye başka bir şey ister misiniz yerine kravat da ister misiniz diye sorun. sekiz bin lira yanında kırk bin lira ona hiç görünür. Muhatabını sorduğun sorularla konuşturmaya çalış. İnsanlar özellikle de kendilerini anlatmaya bayılır. Bu aşamada iyi bir dinleyici olmanız işinizi kolaylaştırır. İsteyin, istemeden alamazsınız. Az bulunan, kolayca elde edemediğimiz şeyleri daha çok arzularız. Örneğin bu renkten ya da modelden iki tane kaldı demeniz karşınızdakinin satın alma arzusunu harekete geçirir. Hepimiz sevilmek isteriz. O yüzden dostlarımız gibi giyinir ve düşünürüz. Davanıza kazandırmak istediğiniz kişiyi dostu olduğunuza inandırmalısınız.
Bilinenlerden yola çıkarak bilinmeyeni tanıtın. Bu yüzden markalar ünlüleri reklam yüzü yapar. Herkes bir grubun parçası olmak ister. Bu güçlü bir duygudur. İkna girişiminizde bu duygudan yararlanın. İki seçenekten ucuz olanı tercih ederiz. Kurabiyeci kız, fakir çocuklara on dolar yardım eder misiniz diye sorar. Cevap olumsuzsa o halde bir dolarlık kurabiye almaya ne dersiniz der. İnsanlara aldıkları kararın nedenini sormayın çünkü onlar da bilmezler. En büyük yetenek tek sözcüğün yeteceği durumlarda iki sözcük kullanmamaktır. Muhatabınızı önce bugüne, ardından geleceğe götürün. Geçmişe takılmasını önleyin, orijinal olun. İnsanlar haklı olmak için yanıp tutuşurlar. Haklısın diyerek onları onayla, karşı tarafın hissettiklerini hissetmeye çalış. Seçilen mekan etkileyici olursa ikna oranı artar. Sözlerinizle davranışlarınızın tutarlı olmasına dikkat edin. Muhatabınıza yaklaşımınız aşağıdaki cümlelerdeki gibi olsun. Bu ürünü alarak tasarruf edeceğin üç bin lirayla nereye tatile gitmek istersin? Bu çalışmayı seninle yaptığımızda projemiz kesinlikle birinci olur. Sana bu arabayı almanı söyleyecek değilim. Buna sen karar vereceksin. Sana borsaya daha çok para yatırmanı söyleyecek değilim. Hemen şimdi karar vermek zorunda değilsin. Mükemmel bir arabanız olsaydı nasıl olmasını isterdiniz? Yapsaydınız, alsaydınız ve hayal edin gibi ifadeler zihne bırakılmış ikna virüsü gibidir. Yılda yirmi beş bin dolar ekstra gelir kazanmak nasıl bir şey olurdu hayal et. İnsanları büyüleyen bir vücut sahibi olmak nasıl bir his olurdu hayal edin. Bedeniniz sizinle aynı dili konuşmalı. İletişim ve ikna etme girişimindeki başarı uygun şekilde kullanılan yüzde elli beş yüz ifadelerine, yüzde otuz sekiz ses özelliklerine ve yüzde yedi sözcüklere bağlıdır.